Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? İyisiniz değil mi? Aman iyi olun. Evet, makinamız gidiyor. Artık bitti bu iş. Son pazarlıklar bitti. Türkiye genelinde abi bir tane R bir buldum. Tek. O da şansıma siyah. Nereden buldum abi? Mersin. Mersin'de arkadaşlar aradım Yamaha'yı. Bir teklifte bulundum. Bu teklifle alakalı dedim bir hani değerlendirme yapın. Ne olacak ne bitecek derken iş bitti abi. R altı takasa gidiyor. Oradan da R biri alıyoruz. Lastiklerimiz daha sıfır gördüğünüz gibi. Daha hiç kullanmadım. Yani bakın. Rosso üç Diablo. Üzerindeki lastikler gerçekten çok kötüydü. Hani satılma aşamasında o lastikler olmazdı abi, onu söyleyeyim. Bu nedenle de mecburen bu lastikleri takmak zorunda kaldım. Şimdi plan şu, plan şöyle. Bugün günlerden pazartesi gece saat üç dört gibi abi Touring'in üstüne yüklüyorum makinamı. Mersin'e kadar yolculuğumuz başlıyor. Bir akşam kalıyoruz, konaklıyoruz. Ertesi günde abi dönüş yapacağız. Yani çarşamba günü dönüş var. Bununla alakalı videolarımı çekiyorum. YouTube'daki kanalımda sizlerle paylaşacağım. Orada teslim almam, işlemlerim, neler yaptıklarım hepsi tek tek videolarda gözükecektir. Bunda itinayla çekip tekrar kanalımda paylaşacağım. Saat dört buçuk abi. Daha yeni kalktım. Hemen dur bakalım. Garajı açalım. Çadırı unutmuşuz abi. Çadır yok. <laughs> Şimdi çadır peşine koşacağız bir de. Dur bakalım nerede anahtar. E, motor üstünü kapatmak gerekiyor tabii haliyle. Ama Serkancığım da gelmiş erkenden sağ olsun. Şimdi hoppa. Eziyete bak abi. Buradan çık Mersin'e git. Motor al gel.
Evet.
Çekiyorum.
Çek dayıcım. Aparat bu abi. Turingin üstüne koyuyorsun. Bu şekilde makineyi götürüyorsun. Olay budur. Az daha çek baba.
Halledeceğim şimdi abi.
Bu kadar diyor ha.
Dur bakayım abi.
Bak bakalım. <laughs> Baboş, yolculuk devam ediyor şu anda. <laughs> Kar başladı. Şu anda kar yağıyor.
Bana bak abi.
Tek araba. Ufak mola. Akşehir. Saat kaç şu anda, bakayım saat abi. yedi elli. Serkan baba nasılsın be? El salla bakalım.
Sağ ol abi. Sen nasılsın Hakan abi?
Ben takılırım.
Evet.
Yaşandı yıllar, hepsi de mazide kaldı.
Kar var abi, kar yolda. Bak makine arkada.
Gel ezberleri bozalım, gel kaderimizi baş.
Evet dostlar, şu anda Konya Ereğli. Şu anda oradayız. Yolculuk devam ediyor ya. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz. Alınca portakal al. Ha, Serkan abi.
Ya. Yakışıklı gidiyor, yakışıklı.
Bizim orada olsa ha, değil mi?
La abi içinden geçtiler, daldılar da. Dönüş engel olmuyor.
Mersin'deyiz abi, Coşan Motor'da. R altı gitti. R altımızı teslim ettik.
Ve R birimiz şu anda hazırlanıyor içeride. Sağ olsunlar, çok iyi ilgilendiler İbrahimler, kardeşlerim. Her şey süper abi. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Makinemiz hazır şu anda galiba. Teslime, doğru mu abi?
Teslime hazır.
Aynen.
Ustamız bütün kontrolleri yaptı, bağlantılarını yaptı. Ekranı şu anda açık.
Evet. Şimdi ekstra vereceğim bilgi var mı birader? Nedir? En son bir şeyler söylüyordun ya.
Yani motosikletin tüm özelliklerini size tanıtacağım zaten ekrandaki.
Tamam.
İsterseniz onların tanıtımını yapalım.
Bakalım. Modları anlatmıştın zaten. Modları anladım ben.
Modları anlattık. Modlar arasında geçişi, hızlı geçişi anlattık.
Aynen. Evet.
Onun haricinde e, quick shifter göstergesi, lift, fren merkezi göstergesi.
Zaten Quick Shifter'da alt üst full değil mi? Hem aşağı hem yukarı, aynen.
Evet, hem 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 up hem down.
Aynen.
Şurada yükselen bir gösterge var.
Hı hı.
Bu fren seviyesi göstergesi. Aynı zamanda bu motosiklette bir de ivme ölçer var.
Evet.
Yani yarışlarda kullanılan bir sistem.
Hı hı.
Bu motosikleti ileri geri oynattığım zaman hareket ettiğini göreceksiniz.
Olmadı.
Öne ya da arkaya doğru ivmelenmeyi de gösteriyor bu motosiklet size.
Hı hı.
Onun haricinde
Yarışmada nasıl oluyor kilometresi hakkında?
yani pist modu, bu şekilde süre tutabiliyorsunuz.
Anladım. Anladım.
Aynı zamanda bu süreleri kaydedebiliyorsunuz. Kaydettiğiniz süreleri de gördüğünüz ayrı bir ekran var ana menü ekranında.
Hı. Anladım. Süper. Evet. R altımızı verdik. R birimizi aldık ha İbrahim Bey.
Evet, hayırlı olsun.
Olay budur. Süper. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hakan abimize, Hakan Bey'e, e, Eskişehir'imize.
<laughs> Yani eski, aynen Eskişehir'den çıktık. Ta Mersin'e geldik R bir almaya.
İnş- İnşallah oradan buraya e, bakıma gelmek de nasip olur.
<laughs> İnşallah abi. Nasip.
Hem gezmeye,
Ki aynen. Ben şeyi çok seviyorum abi. Geçen özellikle geldim. Ee, Silifke. Oralar çok güzel ya.
Silifke, Silifke bayisini de orada Yamaha bayisi olarak biz aldık.
Hı hı.
Bu bölgede Silifke, Adana, Mersin, Osmaniye dört bayi de bize ait.
Anladım. İnşallah bu yaz bir Silifke yapacağız motorla abi.
İnşallah bekleriz. Misafirimiz olursunuz tekrardan.
Uğrarız yani. Aynen. Evet, son durum bu. Birazdan yola çıkıyoruz. Serkan abiciğimle. Değil mi abi? Maki evet, var birimizi aldık.
R birimizi aldık.
Makinemizi yüklüyoruz ve Eskişehir'e dönüş yapıyoruz abi. Hadi bakalım, görüşürüz.
Allah kaza bela vermesin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Eyvallah, sağ olasın. Motorumuzu yükleyelim dediler. Motoru bir yükleyelim abi aracımıza. Açıl susam açıl. Evet, makineyi yükleyecekmişiz birader.
Evet.
Ateş ediyor Ateş. Makinamız tamam babaş. Yükledik. Birazdan çıkacağız.
Hatay Harbiye.
Abi makine çok canlı ya.
Bir Hatay kalmış.
Süper. Bütün işlemler tamam, bitirdik. Plakamızı taktık hayırlısıyla, değil mi Serkan abi?
Arbirimizi aldık.
Harbimizi aldık. Şu anda yola çıktık. Eskişehir'e doğru dönüyoruz.
Hayırlısı inşallah.
Yollar nasıl bilmiyorum abi. Yollarda var mı kar? Kar var değil mi?
Tek, Tekir'de belli edecek yani.
Evet, ileride yol ne olacağı belli değil. Kar yağışına yakalanabiliriz. Neyse bakalım ya, hayırlısıyla çıktık yola. Makinamız arkada abi.
Makine bu daha gel.
Gergin gergin, evet, makinamız gergin. Yolculuğumuza başladık. Hadi hayırlısı.